Ekstradan.
Başladı mı? Abi farem hareket etmiyor.
Umut canlı yayın gitti kanka, hayırlı uğurlu olsun.
Kahretsin. Hadi başlasana canlı yayıncıyım.
Başladı başladı.
Abi bilgisayar fatal error verdi. Ben Telegram'ı ka- A- Lan canlı yayın error verdi. Telefon lazım.
Rida.
Hadi kanka.
Abi bilgisayarım çöktü.
Umut yaparsın.
Ne yaşıyorsunuz? Telegram'ı bir dakikalığına kap.
kırk dokuz geçecek hatta.
Ne oldu? Ah.
Nasıl?
Nerede lan?
Nasıl?
Uçak modu açık mı?
Umut,
Sana sesleniyor. Anam! Dövdüler beni.
Umut bilgisayar oldu.
<laughs>
Sessiz ol Furkan. Bir şey yapıyor. Çöktü bilgisayarı. Anlamıyor musun?
Ne geçti pis ya.
Demedim ki. Susun. Canlı yayın çekiyoruz.
Ama ama
Canlı yayında bile çekemeyecek miyiz ya?
bidon, bidon beni kurtardı. Bidon kurtardı. Bidon oğlum. Gel yavrum. Kucağıma otur. O oturmaz. Tepikliyorlar beni hayvanlar.
Umut geldi.
Oğlum bilgisayarım çöktü, siz hala arkada konuşuyorsunuz ya.
Umut bir sesin çok kötü kanka.
Neden? Geliyor mu şimdi sesim?
Heh, geldi. Aynen.
Abi O B S açılmıyor. Canlı yayının başladı mı şu an?
Sikerim ben böyle işin ya. Sikerim ben böyle işin.
Çekemiyor gel yavrum.
Canlı yayın başladı mı şu an, bir baksanıza.
Şu an izleyen olduğu için bir şey olmaz. Diyor ki T Umut'u bekliyoruz diyor. Başlamadı. Şu an e, süresi bekliyoruz. Bir kişi. O da ben.
Muhammed Furkan. Abi ya bilgisayarım ben ya. Ben bilgisayarımı sevmiyorum artık, bu ne?
Arkadaşlar geldim, ne oldu?
Canlı yayın baş. Arama arama. Kim arıyor?
Aa, ben de geliyorum.
La can kim arıyor beni?
Kas kasıyor kim arıyorsa.
Abi Roblox'ta o kadar güzel bir tişört yaptım ki atıyorum. Ali.
Kim aradıysa bilgisayarımı çökertti.
Aşağı aşağı parka gelsene ya.
Feyza.
Of, aramayın.
Arkadaşlar fotoğraf bu. Nasıl?
Güzel.
İstiyorsanız bunu bu, busunu da yapabilirim yani. Hepsinden yaparım. Bana yap. Ekranına koy. Bana yap. Arkadaşlar bugün rastgele oynayalım istiyorsanız.
Oğlum. Yatmayın Allah'ım. Falan çekmiyorum ya. Bilgisayarımı çökertiyorsunuz.
Abi
Önce a, a, hepsine söyle aramasın kimse.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Tamam.
canlı yayın başlamadı ki.
Abi bir şey atıyorsunuz, çöktürüyorsunuz bilgisayarı. Kim aradı göremedim ben.
Umut kanka kusura bakma. Sessizdeymiş. Açtım şimdi.
Tamam. Aramayın sadece yeter. Bilgisayar kasıyor şu an sayenizde. Canlı yayın çekmekten vazgeçeceğim böyle ya. Bir şey atmayın, yazmayın, bana söyleyin. Bravo ya, bravo. Adam gibi bilgisayarım yok. İlla bilgisayarımı patates yapmak için böyle yapıyorsunuz. Şu an canlı yayın başladı mı?
Yok.
Hayır.
Ay Allah.
on yedi kırk beşte bekleniyor. Oğlum bu canlı yayının saati geçmiş. Evet işte.
Evet.
Oğlum yarını gösteriyor musun o?
Çok geçti.
Şimdi saat on yedi elli.
Canlı yayın saati geçti. Umut'u bekliyoruz.
Yaklaşık on on beş dakika boyunca uzamış. Ne bileyim,
Dursana hayvan.
Ee, her şeyi açık paylaş Furkan.
Kapat kapat.
Ay.
Mallar ya. Vallahi ya. İlla benim bilgisayarı patates yapmak istiyorlar. Sonra
Bak yapmadan önce hepsine söyle atmayın bir şey de oğlum telefonda.
insanı illa çıldırtacaksınız. Sonra arkamdan konuşuyorsunuz.
İyi de, iyi de aşağıdaki adam bize gelip bizim ağzımızı sıçacak sizin yüzünüzden. Küt vuruyorsunuz. Ay sırtım ağrıyor, sırtım ağrıyor. Orada bir haber verecek vermedi.
hızlandırdım ama bilgisayarla alakası yokmuş.
Abi canlı yayın çöktü bu arada.
İnternette Alakası yok oğlum. Görüntülü yerleri ben sana
Abi kim atıyor?
Kanka bak çarkı üçe bile indirdim. Meğersem e, internetim kötüymüş. O yüzden sürekli e, Umut'tan, Umut'tan konuşurken kasıyormuş.